Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni mod gelmiş. Onu deniyoruz. Tabi silah bulursak şu adamlar ölmeden. Sana bayılıyor.
Silah yok ya. Bir oyun amına.
Oğlum silah bana da çıkmadı la.
Kaç kardeş kaç kaç.
Yok yer, direkt silah bulmaya gittim de. Le. Kaç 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 kaç. Oğlum silah vermedi oyun.
He?
Bu nasıl bir şey?
Bende de yok.
Burada olmaları seni bayanlar.
Bak şurada bir tane.
Marked a location.
Orada değil mi? Orada.
Gel ben seni kaldırayım öyle. Hareket etmesin oğlum ya.
Adamdan saklanayım lo.
Aa, oradalar Muhammed hepsi. Biz hemen şuraya gidelim.
Ne?
Görünmeden. Ben takip ederek gel, tamam mı?
Tamam.
Öncelikle. Gel, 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 gel. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Çabuk gel.
Sıkma amına adam. Adam buradaymış la.
Silah yok, silah yok.
Vermedim silah.
Silah vermedi oğlum. <laughs> Nasıl bir iştir ya? <laughs>
Aha. <laughs> Oyuna bak la.
Oğlum bu nasıl bir oyun oldu ya? Hadi hadi hadi.
Bu son dirilme hakkımız mı?
Yok, bundan sonra bir kez daha dirilebilecek. Ondan sonra bir daha dirilemeyecek. Anca ya benim ya da senin girip bizi kaldırman lazım. İnşallah çıkıp giderler de silah milah bulabilirik ya. Ama yok, attıklarına silah vererek atıyorlar Muhammed.
He la. Ben şimdi tek başıma mı atlayacağım?
Evet.
Atacak gibi la. Ben attım la.
Tamam, şimdi ben de atacak, bekle.
Mustafa abi ben nereye gideyim?
O sarı alanın içine girmeye çalış Muhammed gene. Öldürürüm kendimi.
Lan.
Sen yıktılar mı neyle?
Öyle. Abo. Kan grubu nereye gitmiş lan amına koyayım? Kan grubu yazmış. Mustafa orada orada. Yukarıda da bir tane var.
Oha ya.
Ne güzel abi.
Olmaz böyle iş ya.
Ya da hadi son.
Oğlum Muhammed o sarı alana çık git.
Abi başka yere gidelim ya.
<laughs> Ya zaten sarı alanı oraya atacak ya. Sarı alandan çık git kardeş. Öte öte git. <laughs> Sonradan gerek üzere ya.
Vallahi ya.
<laughs> Oğlum bu nasıl iştir la? Arkadaşlar siz kendinize görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok. Silah yok silah. Atladığımız yerde silah olmazmış ya.
Ama bize silah verdi böyle.
Aha aha, kaldıramamış eşek arkadaşını.
Kan baba.
Abo şunu uçak birbirine çarpmışlar şimdi. Oğlum ne olur Muhammed.
Nereye gideyim?
Abisi gel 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 Muhammed. Vallahi ben ta o dağın tepesine geldim vallahi.
Aa, UMP ile pompalıyı verdi gene benim elime.
Ne amına koyayım. Şu silah yok mu bir tane?
M16 mı?
Hmm.
Oğlum yanında adam var. Neydi ne sen burada?
Ben niye ses yapmıyorum?
Adam burada. Aa işaret şeyini almış. Vay puşt vay.
Vay.
Vay ön evladı vay.
Arkaya geldi mi?
Dur oğlum işaret şeyini o. Ama bu adam geri girip gelecek ona göre.
UMP'yi mi ettin lan? Mermisini mi aldın?
Attım mermisini.
Yok.
Aa buraya attım buraya.
Bir dakika. Ya da pompalı kalsın ya. Pompalı mermisi mi?
Arkadan adamlar sıkıyor.
Dur şu mermisini buldum. Kardeş alanın dışına çıkık.
Biliyorum. Arkadaki adamlara gidelim ya.
Dürbün mefi.
Bende de 6x var sadece.
Ay. Amına koyayım.
Evin içine girdi.
Yok lan.
Kardeş. Evin içine girdi oğlum ya.
Aa bir tane şurada bizim az önce.
7. Bayağı bir. Oynuyorum buraya.
Al. Bir arka bir ön.
Bu nasıl işte? Atmayın lan şu mesajlarla.
Ölmedi. Arkada nasıl kalabilirim?
Pompalı yeni kötü
Hmm.
Gelsene benim yanıma doğru.
Geliyorum.
Aşağıdaki adam inşallah gelmez. Huh.
Tamam.
Nefesim kesildi anasını. Geldi.
Ana alan geliyor. Bende de silah yok. Bir şey yok.
Adam geldi geldi.
Ay kız.
Ne çekilsin oğlum ya.
Ben çektim arkaya çıkıyorum.
Ya dur dur. Gel dibime doğru.
Oldu.
Tamam dur böyle dur. Dur bekle.
Alan çok pis mi lan?
Yok az az vurayım. Bekle bu adamı alak.
Tamam abi.
Basıp gidelim.
Dur ben can vurayım. Sen onu al. Sağlık için var mı lan?
Atacağım bekle.
Aldım. Aa.
Oha nasıl? Arayacağım o da ya.
Aldın.
Hele can yok can. Dur hele şu uçtu. Kit yok ama.
Oğlum sargı bezi. Sende de yok git. Ama az mı işte?
Bir bizim odaklanıyor.
Al bir tane kit attım. Gel burada.
Gelin.
Çabuk. Aşağıdan kaçan adamlar gitti ya. Hızlı çık. Hadi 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 hadi.
Gelin gelin.
İşler şeyimiz var daha. Onlar birbirlerini yesinler.
Bu son dirilme hakkımız ha.
He bir kez daha yok. Biz bir kez he öldük ama değil mi? Hani. Bunda ölürsek Mehmet bir daha dirilemeyecek.
Tamam.
Anca ya senin ya da benim birbirimize gidip kaldırmamız lazım. Bir şeylerde. O beyaz yerlerde. Bak. Direkt atladığın anda dal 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 yap.
Kesin daralır. Baba canım da çok az.
Canın işte tam azaldığı zamanlarda kardeş çıkarsın. Dur şu alanın içine bir gireyim ben. Onlarla ondan sonra oynayacağım.
Abi gitme gitme.
Onlara kalacak.
Nasıl sen kaç ben şeydeyim diyeyim.
Sargı bezini falan basın ama.
Nerede alan? Ama o karşıdalar.
Aa gördün ama.
Dürbün var mı lan sende?
Dur şimdi ben ona bir sprey atacağım. Dur bekle.
6x mi?
Aynen.
Sakın ha.
Ben baydım onu. Headshot gidiyor ama. Spreyim çok kötü.
Lazerin falan bir şeyin yok mu lan?
Oğlum her yerden kıskaç aldılar. Dur Muhammed. Onlar şimdi halledecek. Adam uçtu gitti la. Tepemizdeki adam gitti Muhammed.
Vah.
He uçtu gitti.
Nasıl öldü?
Bak ne diyor ya? Uçabilin ya kardeş. Bu modda.
He. Ay ben hiçbir şey anlamadım ya.
Hadi gir bakayım alana.
Bize mi sprey atıyor?
Bilmiyorum, ben şu sarılığın lootuna bakmam lazım ya. Oradan denizden bir tanesi gelecek Muhammed. Tamam mı?
Arkamızdan.
Denizden işte.
Gelemezler, kimse yok, alan da gelin.
3x buldum. 6x attım Muhammed gel.
Gelin de 14'sünü altı yok. 14'sünü altı olursa olmaz o işler abi.
Acaba adam nereden çıktı ya tam olarak?
Adam var mıydı çünkü?
He he gel benimle oynayla, yakın oynayla bana.
Dedim ya.
Önümde. Yanlış görmediysem önümde yani.
Kardeş burada 5 6 x dedim ya kardeş.
Onlar köprüdeler de.
10 556'dan niyet.
Vay anasını. Ben de sıktım adamı. Başka yerine sıkarak öldürdüler ama.
Öldü mü?
He, adam öldürdüler.
Başkasını çaldı.
Yok zaten ben çalacaktım. Çaldırttım alır ama.
Kardeş konum at da biz de işte.
Hiçbir eklenti yok diye nasıl çeki ya.
Hı.
Oğlum gene çaldılar ya.
Oha. Şuradan bir tane.
Yeter ha. Gördüm ya onu Muhammed. Dur şimdi. Ama o loot san... Az önce orada hareket eden birisi de vardı ya.
Kaç kere var kardeş?
Kardeş. Bak. Dur lan. Bunu yumruklayacağım. Sana sıkma. Sana sıkma. Heh, tamamdır. Yumrukla öldürdüm ya. Şimdi sormazsın.
Ne vardı yanında?
Ya kaç tane kilimi çaldı ya. Bu ne ya? Utanma arlanma olur ya.
Kaç gün var?
7 tane kilim var da.
Çağrı bekleniyor. AKM'li miydi acaba? Adamın mermisi bitmiş daha. Kısa mermi. Oo. Hadi fight.
Kardeş bırak da öyle ki artık anasını sabahtan belli. Oradan oraya çatıştık adamlar.
Kaç gün var Allah aşkına?
Oğlum 7 tane kilim var da bak kaçlık hasarım var. 8 yok, 8 tane kilim varmış. Bitirmişim.
1670.
Oğlum 6 8 kill 6. Oğlum şey alsam 8 tane killik.
Çok iyi.
16 killik hasarım var la.
Çok iyi.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Yeni modu kullandık. Yani 7 modu bir deneyelim dedik. Nasıl diye. Arkadaşım da ilk kez oynadı. Yani önceden falan oynamış olsa ben de bir kez oynamıştım. Öyle yani. Şu anda öyle oynadık. Az buz bilerek. İnşallah daha güzel böyle videolar gelecek. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Güle güle.